Oraya
Direkt tampona geçir.
Ortada yer yok. Murat. Kankam çok sağlam vurdurman lazım. Arabada şanzıman yok.
Ne yok?
Şanzıman yok.
Bas.
Boşal.
Boşal, boşal.
Bir daha.
Gel geri.
Az nazik. Tamam. Az nazik git şimdi. Arabayı kurtardın çukurda.
Bas.
Bas. Tamam. Adam. Hop tamam hop. Vitese ver bakalım.
Var var güç var.
Tamam.
Tamam tamam.
Yedek açımız vardı yani hemen bırakacak. Uyku verdim altına. Dedim ki yukarı kaldırırsın.
O Hazreti ne yapıyor?
Halatı geçir, halatı geçir. Şey halatı direkt geçir, kendine tak.
Geriden geriden.
Artvin e, Valiliği ve İl Afet Koordinasyon Müdürlüğü'nden derneğimize gelen e, bilgi üzerine Şavşat Büyükoba Yaylası'nda mahsur kalan arkadaşların olduğunu öğrendik. Şimdi e, üç araçla birlikte yola çıkıyoruz. Bakalım inşallah onlara ulaşabiliriz. Arama Kurtarma Derneği olarak e, bugün Valilik ve İl AFAD Müdürlüğü tarafından e, bize bilgilendirmeyle Hopa Büyükoba Yaylası'nda bir aracın mahsur kaldığını ilettiler. Biz de üç araç yaklaşık on dört kişiyle beraber şu an araca ulaşmış bulunmaktayız. Kurtarma çalışmamız devam ediyor.